Şehitlerimize rahmet, yaralılarımıza acil şifalar ihsan eyle. Ümmet olarak bir an önce huzur ve sükun içindeki bayramlara bizleri kavuştur ya Rabbi. İlim ve medeniyet, barış ve esenlik diyarı olmasını nasip-i müyesser eyle. Ya Rab, İslam coğrafyasında ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke Hamidun Mecid. Allah'ım İslam'a ve Müslümanımıza huzur ve saadet nasip eyle. Bizlere dünyada da ahirette de iyilikler ve güzellikler nasip eyle. Bizi anne baba mülki ve lem yekun lehu veliyyun minez-zulli ve kebbirhu tekbira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات.
Efendim, devlet büyüklerimiz lütfen mihraba doğru buyursunlar bayramlaşma için.
Arkadaş şu sırayı şöyle şu yana.
Hemşehrilerimizin, vatandaşlarımızın tuttuğu oruçları Allah kabul etsin. Bir Ramazan boyunca her birimiz bulunduğumuz ortamlarda kulluk ibadetlerimizi yapmaya gayret ettik. Allah bütün ibadetlerimizi makbul etsin. Tabii Ramazan bayramına ulaştık. Hüzünlü ve kalbimizi derinden yaralayan Müslüman ülkelerdeki bir kısım zulümlerle beraber bu bayrama giriyoruz. Özellikle Gazze'deki, Filistin'deki zulmün doruğa çıktığı bir noktadayız.
Allah merhamet versin ve bütün bu sıkıntı çeken Müslüman kardeşlerimizin de o sıkıntılarını ortadan kaldırsın. Biraz önce de bahsedildiği gibi her birimizin yardımlaştığı ve birbirinin sıkıntısını gidermeye çalıştığı, sevincini paylaşarak artırdığı bir bayramı inşallah hep beraber idrak edeceğiz. Ben bütün hemşehrilerimizin bayramını bir kez daha kutluyorum, tebrik ediyorum.
Evet, bir Ramazan ayının sonuna geldik. Şükürler olsun ki ülkemiz bölgede kan gölünü götürürken huzur ve mutluluk içerisinde bayram yapmaya başladık. Allah bize bunu kısmet etti. Tüm halkımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Maşallah, çok doksan dört, seksen dört. Allah razı olsun, sağ olasın. Öyle mi? Devam edelim. İnşallah görüşürüz. Yani buradayız. İnşallah görüşürüz.